Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Gamer T R. Bugün sizlerle online kafa topunda yeni çıkan Fantastik'te oynuyoruz. Fantastik'te şöyle bir şey var. Giriş ücreti elli beş bin, ödül sekiz bin. Yani bunu eğer girdiğiniz yere size kırk beş bin altın kar sağlayacak ama çok riskli. Bence daha yeni başlayanlar girmesin bu oyuna. Şöyle çekeyim. Ee, rakibimiz on yedi nane alt dire F B F B. E, rakip zor gibi gözüküyor. Ama ben zoru severim. Şu anda sadece maça odaklandım çünkü çok önemli bir maç bu. Gol. Evet, gol attık arkadaşlar. bir sıfır öne geçiyoruz böylece. Ah, bu çok kötü oldu. iki bir yaptık arkadaşlar. Şu anda acayip maça konsantreyim. Lag var, aman aman. Lag'dan nefret ederim. Ve üç iki yapıyoruz arkadaşlar, buzlanma özelliğini kullanarak. O da yaptı. Çok pis lag var. Evet, büyük kale yaptı. Aman beş üç yaptırırsa kötü. Gol be. dört dört oldu ve bir tane de özelliğimiz var. Ekstradan. Ve beş dört yapıyoruz arkadaşlar. Durumu öne geçiyoruz. Ah. Bence bu adam yenecek beni ya. Sanki bana öyle geliyor. Umarım hislerimde yanılıyorumdur. Hayır. Abi ya. Bu maçı yenilmemem lazım.
Gol. Evet, altı altı yapıyoruz durumu. İşte sallıyoruz yedi altı. Evet ve bu. İnşallah çıkmıştır. Amin, inşallah çıkar çıkar çıkar. Evet. Evet, bitti arkadaşlar maç galiba. Evet arkadaşlar, rakip oyundan çıktı. Korktu ve kaçtı. Bugünlük video bu kadardı. Bence benim adıma mükemmel bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.